Herkese merhabalar. Ee, biliyorum uzun zamandır e, video çekmedik. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün e, yine e, Etsy'de e, satış yapan e, ve ihracat yapan arkadaşlarımızın şirketlerini ne zaman kurmaları gerekir, vergilerini nasıl ödeyecekler, e, Etsy'de satış yapmak e, vergi, şirket kurmayı gerektirir mi? Ee, tabii ki her kazancın bir vergilendirme süreci var. Vergilerimizi nasıl öderiz? Şirket kurmadan vergiler ödenebiliyor mu? Bu tip konularda çok sorular birikmiş. Ee, ben burada e, gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Ee, belki bazı cevaplarımız e, tekrar olacak ama e, kanalımız kurulduğundan beri yaklaşık bin dört yüz tane aboneye ulaştık. E, yaklaşık altı yüz yedi yüz tane abone son beş altı aydır eklendi. Dolayısıyla onların bizim eski videolarımızdan haberleri yok. Özellikle kanalımıza girip tüm videoları izlemeleri gerekiyor. Onları da arkadaşlarımızdan beklemek uygun olmaz. Belli konularda tekrar eden soruları, tekrar izaha gerek olan konuları içeren bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Şimdilik sorularımıza bir bakalım. Neler sormuş arkadaşlarımız. Böyle tekrar eden soruları tekrar etmemeye çalışacağım. E, atlayarak gitmeyi düşünüyorum. İlk e, bir arkadaşımız şöyle bir soru sormuş. Şimdi vergi ha, her halükarda sattığımız ürünlerden elde ettiğimiz kazançtan kesiliyor değil mi demiş. Yani e, bu şekilde vergi sizin satışlarınız üzerinden direkt vergi kesilmez. E, bunu her zaman söylüyorum. Bir vergi ödeyebilmeniz için bir şirket olmanız gerekiyor. Şirketler üzerinden devlet maliye vergileri topluyor. E, dolayısıyla sizin verginizi ödemeniz için bir şirket kurmanız gerekiyor. Ama e, burada ikinci soru sadece e, elde ettiğiniz gelir üzerinden vergi ödenmiyor. Kar üzerinden vergi ödenir. Buna da kazanç tabirini bilerek kullandıysa doğru bir tabirdir. Kazanç elde ettiğiniz satışlardan, ciro diyoruz bunu. Elde ettiğiniz kazançtan masraflarınız ve harcamalarınız düştükten, çıkarıldıktan sonra kalan tutara kazanç diyoruz. Yani kar diyoruz. Bu kar üzerinden bir muhasebeciyle çalışarak, bir şirketinizi kurarak vergilerinizi ödeyebilirsiniz. yirmi beş yıllık çalışanım, emekli oldum. İş yerinden kaç para tazminat almalıyım? Yani video ile ilgili olmayan veya konuyla alakalı olmayan sorular da geliyor arkadaşlar. Biraz diğer arkadaşların sorularını da engelleyici bir soru olabilir bu.
Bu şekilde sorular sormamanızı öneririz. Konuyla ilgili olması hem videoya faydalı olur hem de diğer soru sormak isteyen arkadaşların bilgilenmesine katkı sağlamış olursunuz. Evet, merhaba, ben Etsy'den dijital ürün satmak istiyorum. Satış yapıp yapamayacağım belli olmadığı için ilk başta bireysel hesap üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Faturalandırma ve vergi kafamı kurcalıyor. Nasıl bir yol izlemeliyim? Bu soruyu özellikle cevaplamak istiyorum. Neden? Çünkü buna benzer çok soru geliyor. Ee, Etsy'de sayfanızı kurdunuz. Ürünlerinizi yüklediniz. Listelemelerinizi yaptınız. Ya da ürünlerle ilgili açıklamalarınızı yaptınız. Artık e, sayfanız satış yapma aşamasına geldi. İlk siparişlerinizi de aldınız. Gelir, yani bankanıza para yatmadan şirketinizi kurup verginizi ödemelisiniz. Ama ondan önce mağazanızı açtınız, ürünleri listelediniz, sayfanız belli bir aşamaya gelmedi daha. Yani belli bir satış aşamasına gelmeden şirket kurmak zorunda değilsiniz. Bir de Etsy'de şu yanılgıya çok düşüyorlar. Bireysel hesap üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum sorusunun cevabı bu. Etsy'de bir business, bir de individual diye ikiye ayrılıyor. Yani bireysel ve tüzel kişilikler olarak. Siz şahıs şirketi kurduğunuz zaman yine şirketiniz var. Verginizi ödeyebilirsiniz. Ama Etsy'de bireysel kısma e, giriş yapacaksınız. Çünkü oradaki bireysel e, kısımda T C kimlik numarası isteniyor. E, şahıs şirketinde de esas, vergi dairesinde esas T C kimlik numarasıdır. O nedenle bireyselle oradaki business'i karıştırıyorlar. Ben artık şirket kurdum. Etsy'de business kısmını seçiyor. Sonradan Etsy ile e, evrak ve kayıt e, kısmında problem yaşayıp sayfası askıya alınanlar, e, vacation denilen belli bir süre duraklatılanlar bile var. E, o nedenle e, vergiler bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Kafamızı kurcalayan konular bu. E, şirketi mükellef üzerinden kursak olur mu diyor demiş. E, biz burada nereden kuracağıyla ilgili bir yön vermiyoruz. E, ben Shopier'den dijital ürün olarak eğitim videoları satıyorum. Sonuçta link olarak veriyorum. Dijital ürün adına gidiyor. Bunun için esnaf muafiyet belgesi var mı? Dijital ürün kapsamında esnaf muafiyet belgesi verilmiyor. Ee, eğitim videoları kendinizin ürettiği e, bir içerikse e, dijital ürün kapsamına girer ama esnaf muafiyeti yok. E, şu soru da çok geliyor. Genç girişimci istisnası kullanırsak şirket atmam, açmamıza gerek var mı? Arkadaşlar, genç girişimci demek zaten adı üstünde girişim yapacaksınız. Yani şirketinizi kuracaksınız.
Ve şi-, e, bir vergi verme aşamasına geldiğiniz zaman siz genç olduğunuz için bu girişiminizde istisnalar veriyor devlet. Yani siz girişim sağlamamışsınız, herhangi bir şirket kurmamışsınız. Yani açıkçası taşını, e, elinizi taşın altına koymuyorsunuz. Genç girişimci istisnasından yararlanabilir miyiz? E, önce girişim yapacaksınız. Yani şirketinizi kurun. Genç girişimcide de gü-, güzel istisnalar var. Yani üç yıl boyunca bu yılki rakam yüz elli bin T L. E, üç yıl boyunca yüz elli bin T L'ye yakın vergi, e, avantajı elde ediyorsunuz. Yani vergi yüz elli bin T L indirilmiyor ama direkt elde ettiğiniz kardan yüz elli bin T L çıkarılıyor. E, bir de esnaf muafiyet belgesi alanlara Bağkur çıkıyor biliyorsunuz. Ama, e, genç girişimciler şirket kurdukları zaman bir yıl boyunca Bağkur dediğimiz sigorta ödemesini yapmıyorlar. E, bu da önemli. E, başka bir şey, e, bu soru, e, çok geliyor. E, bu soruyu belki bir sonraki videomuzda, e, paylaşabiliriz. Şimdilik videomuzu bu ana konular itibariyle şirketimizi ne zaman kurmalıyız? Genç girişimci istisnası nedir? Girişimcilik konusu önemli. Önce girişim yapacaksınız, sonra genç girişimci desteğinden yararlanacaksınız. E, vergi, e, verebilmek için de şirket kurmanız gerekiyor. Ama şirketinizi hemen kurmanıza gerek yok. Mağazanızda ilk siparişlerinizi alın. Ondan sonra şirketinizi kurabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu şekilde videolarımız devam edecek. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.